Başlasın.
stmag'da Sahne Ikarus'tayız. Anlatsam İnanmazsın ekibiyle birlikteyiz. Yanımızda Koray Alper ve Sadık Güneş Özalp var. Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Koray Alper.
Hayır, sayılmaz efendim.
Lan doğaçlama. Her aklınıza gelen doğaçlama uzun biçim değil.
O kadar da doğaçlama.
Yani ben şöyle bir adamım, ben böyle çok iyiyim.
Ahkam keselim.
<laughs> Aynen, ahkam keser misiniz ya?
Ben buranın en komiğiyim falan.
<laughs>
Söz büyüğün.
Gösteri başlayana kadar doğru, haklısın.
Söz büyüğün. Buyurun, buyurun o zaman.
Buradaki kitle çok da konuya hakim değil. Bilmediğiniz bir şey seyredeceksiniz. Ne güzel, ne ala.
Evet, daha önce seyretmediğiniz bir şey olacak.
Hoş. Daha önce seyretmediğiniz yeni bir sürpriz doğaçlama biçimi olacak. Sizlerden hikayeler alacağız ki hikayemizin sorusu da burada. Umarım düşünmüşsünüzdür. Bu hikayeleri sonra bir potada eritip, karıştırıp, harmanlayıp bunlardan 45-50 dakikalık bir gösteri, başı sonu belli olan bir hikaye bütünü, bir öykü çıkaracağız ve bunu sergileyeceğiz. O yüzden şimdi sizden hikayeler almaya ihtiyacımız var. Tıpkı burada sorduğu gibi anlatsam inanmazsın diyeceğimiz. Ben Koray Alper, Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunuyum. 2014 yılında mezun oldum. Mezun olduğumdan bu yana devlet tiyatrosunda çeşitli oyunlarda ve diğer görevlerde oyunculuk ve işte reji asistanlığı gibi gibi görevlerim oldu. Sonra yakın arkadaşım Sadık Güneş Özalp bu sahneyi eşiyle birlikte açtılar. Hayalimize göre işlerimizi yapma gayesiyle yola koyulduk.
Adımı söylememe gerek yok. 2022 yılında eşimle birlikte ve Koray abiyle birlikte böyle bir sahne devraldık. Oyunculuk yapıyorum. Dans ettim zamanında. Stand-up yaptım. Doğaçlama hiç yapmamıştım. Biz kendi aramızda çok yapıyorduk belki ama ilk defa böyle sahnede doğaçlama yapalım düşüncesini ilk burada başladık. Onun haricinde dediğim gibi yine komiyimdir, evet. Komik biriyimdir.
Ben 23 Şubat'taki sahneyi izledim. Tatlı bir dinamik vardı. Seyirciden aldığımız hikayeleri daha sonra tekrar tekrar eklemleyerek de güldürü terapisi gibi bir şey, böyle cafcaflı bir isim geçti aklıma.
Güldürü terapisi. Evet, güzelmiş.
Güzelmiş. Evet.
<laughs> Bu sırada yakınlaşırız.
Tekrar gel.
Ya böyle hissetmişim ve çok keyifli bir tonu vardı açıkçası. Hatta çekim yaparken şey dedim. Ulan aklımda şu çok güzel bir hikaye vardı falan deyip daha sonra tekrar gelmişim değil mi bu <laughs> şöyle falan.
Bugünü artık anlatırsın abi onu.
Yani anlatırım ama biraz şey...
Gittim, hoca bana kapıyı açtı.
Detaylar önemli bizim için de, büyük mü küçük mü?
<laughs> Küçük tabii ki.
Tamam.
O zaman da yaşı da küçük. Ne kadar büyük olabilir.
Yani evet, yaş küçük, evet.
Evet.
Küçük fazlasıyla
Belli olmaz, büyük de olmaz. Ya bir arkadaşın başına gelmiş diye söylüyorum.
Evet.
Ben yaşadım diye.
Çalışırken bir metodunuz var mı yoksa yani zaten
Metodumuz yılların birikimi, <laughs> iyi arkadaşlık.
Yılların
Etki, katkı sağlamak istersen sen de dahil olursun.
Yok, buyurun, buyurun.
Üstüne bir şey diyeceksen yani de demezsin diye düşünüyorum. <laughs>
Böyle despot işte.
<laughs> lafımın üstüne laf mı falan.
Evet, gördüğün gibi tam bir demokrasi örneği. Hem kafalarımız çok uyuyor hem de şaka algılayış biçimimiz ve bunu ele alış biçimimiz ve bir şey geldiğinde onu değerlendirme biçimimiz aşağı yukarı aynı çalıştığı için kafalar çok yakın, benzer. Öyle de olduğu için Güneş'in de az önce dediği gibi yani biz bunu zaten doğal hayatta yapıyoruz. Dedik ki buna bilet keselim.
<laughs>
<laughs>
Birçok insanla oynayalım belki de.
Mottomuz şuydu yani, bu gösteriye gelmek istiyorsanız ya işte bilet alacaksınız ya da bizle yakın arkadaş olacaksınız.
<laughs> Çok iyi.
Çünkü biz zaten bunu yapıyoruz. Günlük hayatımızda da yapıyoruz.
Ya öyle gerçekten ne bileyim, ben burada yaratamam.
Ben çok şaka yapan biriyim. Şaka yaptığımda mesela karşıdan da bu şakaya icabet etmesini bazen bekliyorum. Ben bir şaka yapıyorum, o bir şaka yapıyor. Ben bir tane daha yapıyorum ya da bazen katılmıyor, yapmıyorum. Orada kalıyor. Koray abiyle tanışınca şöyle oluyor. Ben yapıyorum, o yapıyor, ben yapıyorum. Hani gördüm ve arttırıyorum gibi oluyor falan. Hani böyle bir şaka düşünmekten konuda ilerleyememeye başladık. Konuşamamaya başladık. Sonra bu hani ikimizin uyumu olarak ben düşünüyorum yani bunu.
Kapıda siz geldiğinizde 8 Mart olduğu için çiçek almışsınız ve onun üzerine dönen bir sürü eklemlenen böyle şakalar şakalar ve böyle süren bir durum var hakikaten.
Evet ve sonra Güneş'in de dediği gibi ya, esas konuya gelemiyoruz. <laughs> Yarım saat sonra hala şakalarla devam edip o konu belki de hiç anlaşılmadan ve anlatılmadan <laughs> devam ediyor.
Onu ya o konuya geldiğimizde mesela hani bir o kadar daha konuşacak halimiz olmayınca o konuyu konuştuk sayıyoruz.
Götürmek zorundayım.
Gidelim.
Aa, dur, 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 dur.
Çok özür diliyorum.
Dur, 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 dur.
Çok özür diliyorum.
Dur ya, dur ya, aman çek çek bitmiyor.
Ha? Hakkı harcanıyor değil ya. Pandemi zamanında hani çok evde çok, çok sıkıldığımız için dedik acaba hani bir YouTube kanalı açsak nasıl olur diye bir YouTube kanalı girişimimiz olmuştu.
Adı neydi kanalın acaba?
Söylemeyelim ya şimdi.
<laughs>
Çok da hani övündüğümüz bir şey değil.
Evet, tamamen boşluk.
İzleyip izleyip şey oluyoruz. Evet. Kanalın açılış videosu genelde işte çizgi romandan konuşacaktık. İşte Marvel evreninden, işte DC'den falan konuşacaktık. Sinema, oyunculuk üzerine de konuşacaktık. Bir saat falan konuşmuşuz. Ama yani konuşacaklarımızın hiçbirini konuşmamışız. Tamamen boş üzerine. Onu da içimdeki boşluk diye paylaştık. İçimizdeki boşluk diye.
Çok iyiymiş ya. Kez bulurlar bu arada.
Bulurlar umarım.
<laughs>
Bulurlarsa bize de atsınlar. <laughs> Çünkü sildik falan demiş. Yani orada da mesela onun hiç başı yok, sonu yok ama şakalar var habire. Bir durum var, bir oynama var o zaman. Burada yapılanı gerçekten kamera Hali gibi bir şey. Yani merak edenler bence onu seyredebilirler.
Akif de gelsin zaten birazdan. Ondan önce şöyle diyeyim ben. Bu hikaye var ya. Yani insanın başına gelebilecek en saçma şey. Anlatsam inanmazsın.
Sürekli etkileşim halindesiniz ya aslında seyirciyle. Zorlayan bir durumla hiç karşılaştınız mı? Bunu nasıl dönüştürüyorsunuz gibi bir soruyla gelecektim size ama buna cevap verdiğiniz gibi bir yandan. Ama şunu yine de merak etmiyor değilim yani. Zorlayan bir durum hatırlıyor musunuz böyle?
Biri Umut'a haber versin.
Dışarıda terörist mi var?
Bak işte gördün mü? Komutan konuştu.
Seyirciden yana mı?
Yani seyirciden gelen bir reaksiyon üzerine ya da söylediği bir şey üzerine.
Burada istersen ben başlayayım.
Başla başla.
Doğaçlama olunca hani onlardan gelen bir tepki, yani onu duyuyoruz. O bir yerde bekliyor ve o zamanı gelince onu yine sunacağız oluyor. Oradan bir şeyin gelmesi bizi aslında zorlamaktan ziyade daha çok işimize yarıyor. Çok ters bir şey, yani böyle küfür, hakaret, sinirlenme olmadığı sürece diye düşünüyorum. Hadi bakalım ne
<laughs> Güneş'in stand-up geçmişi var işte anlattığı gibi.
<laughs>
Var benim kısa biçimde olsa bir doğaçlama başka pratiğim var falan. Öyle olduğu için bir de ikimiz de hoş sohbet insanlarızdır. Sosyal hayatta da öyle yani. Normalde sohbet ederiz, severiz de insanlarla dahil olmayı, sosyalleşmeyi, entegre olmayı falan. Güneş'in de dediği gibi seyirciden gelecek olan bir şey aksine bizi zorlamaz da bizi zorlaması bir taraftan da hoşumuza gider. Ama bizi zorlamaz. Onların hepsi bir malzemeye dönüşüyor. Yolda gelirken o zorluk malzemeye dönüşüyor. Tamam aldım, değerlendireceğim şimdi ben bunu. Attım cebe, kullanacağım illaki bir yerde diyorsun. Seyircinin bizi zorlamasından daha ziyade bence biz birbirimizi daha çok zorluyoruz.
Evet.
Evet evet öyle görünüyordu gerçekten.
Biz birbirimizi daha çok zorluyoruz. Bu da biraz bile isteye yaptığımız bir şey. Tatlı da bir şey yani. Hani
Ama bitirdim mi çok affedersin burada.
şöyle hissediyorum. Zaman zaman böyle güneş kucağıma bir tane bomba bırakıyor.
<laughs> Kimde patlarsa gibi oluyor.
<laughs> Al diyor. Ben de diyorum ki tamam, daha bunun 14 saniyesi var. 7 saniyesini kullanıp 7 saniye kala tekrar güneşe veriyorum falan.
Şahane pazar gibi oluyoruz. Anlatabiliyor muyum? Öyle top kimde patlayacak? İkimiz de bağırarak ya da böyle bir şarkı söylüyoruz yani birbirimize.
Aynen.
Birbirimizi zorluyoruz seyirciden ziyade. Bombok yere gittiği anda hemen al istersen sen. Bunu bir toparla kısmı oluyor. Normal hayatta da böyle bok bir yere giderken hani konuyu hadi sen bunu şimdi bağla bakalım dediğim çok oldu. Onu da bana dediği oldu. Yani işin keyifli kısmı işte. İşin belki de işte er meydanı demesindeki kısım o abinin.
<clears throat> Senin?
Eşimle tanıştın mı sen?
Yok, tanışmadım.
<laughs> Eşimi tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum abi. Normalde bu uzun biçimlerde hikayeler alınıyor ve normal oynanıyor. Biz bir de buna kendi perspektifimizi de bir katılım, kendi bir dokunuşumuz olsun dedik. Ve ne yaptık?
Tam da aslında o az önce bahsettiğim kısa formatlardan bir tane oyun kattık içine. Seyircilerden gelen cümlelerimiz var. O cümleleri alıyoruz. Biz kağıtlara yazıyoruz. Onlardan haberimiz yok yani. Sıla bize yardımcı oluyor ve O cümleleri yazıyor, bize veriyor. Kart turu diyebileceğimiz bir oyunu biz uzun formatın içine kattık. O da bizim dokunuşumuz olsun diye gösterimizin içinde onu da kullanıyoruz. Öyle olunca hani bu da bizim bir işte dokunuşumuz gibi bir şey.
Evet.
Hesabını açıklayacağız. Aa, çok iyi fikir, çok iyi.
Söylemeyin.
Gel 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 gel.
Ben stand-up yaptığım zaman yazılı bir metinim oluyor. Her seferinde yapıyorum. Bir gün komik oluyor ya da işte o yeni yaptığım zaman o çok komik oluyordu. Ben çok hani böyle yazarak ya da bir şakayı ya da dinlediğim bir fıkrayı iyi anlatabilen biri değilim. Yani fıkrayı kesin bir şey katmam lazım oluyor ve denediğimde hani komik ilk gösteri ya da birkaç gösteri. Sonrasında yeni bir şey yapmadığım için o format içerisinde bu ben bundan keyif almayı bıraktım. Ya da bir yer çok hoşuma gitti. Orayı o gün kaşımak istiyorum mesela. Kaşıdıkça daha komik oluyor ama hani bu sefer ya süreden ya başka bir şeyden ya da başka şakaları atlamak zorunda kalıyorum. Onun pek sistemine uyduramamıştım. Tahmin ediyorum ki işte Koray abinin de doğaçlama yaparken mesela bir oyunda işte atıyorum mesela kart turunda açıldı. Yani diyelim ki o çok ya buradan benim yardırasım var diyor. Onu hissediyorum ben. Ama mesela gösterinin onu bir yere kadar yapmak zorundasın. Şimdi bitir ve başka bir oyuna geçelim oluyor. Burada öyle bir şey yok yani. Biz 5 tane hikaye alıyoruz atıyorum ama mesela belki bir gün bir tanesi öyle kaşınacak yani bize şey yapacak ki diğerlerini belki anlatamayacağız. Ama yine 45 dakika 50 dakika yaparız gibi görünüyor.
Seyirciye çok geçiyor bence bu arada. Dinamik değişiyor sürekli ve bunun içine biz de dahil olmuş oluyoruz aslında izlerken. O yüzden çok birlikte işleyen bir süreç olduğu için sonra nasıl bunu birleştirecekler falan diye insanlar düşünüyor. Ya ben en azından böyle hissediyordum. Ve o aralarda diğer birkaç önce bahsettiğiniz bir meseleden, olaydan eklemlendirdiğiniz zaman nakışla bir şey oluşturuyormuş gibi hissetmiştim. Etkileşimlerden görüyorsunuzdur yani sürekli yüksek ve daha içinde oluyor insanlar. Olayları dönüştürürken kurduğunuz iletişimle aynı kişi sonlarına doğru da ortalarına doğru da o olaydan bahsederken bir yerinde de dahil olabiliyor aslında.
50 tane
Sıktılar.
sıkabilirlerdi. Biz böyle ışık görmüş tavşanlar gibi.
Bunun şakası yapılmaz abi.
Uzun biçim doğaçlamanın o bütün uzunluğu boyunca çok hep birlikte süren bir yolculuk gibi geliyordu. Çok keyifliydi açıkçası benim için.
Çok teşekkür. Ne güzel, teşekkürler Ulaş.
Ne demek.
Doğaçlamanın zaten sevdiğim yanlarından biri de o. Yani bir önceki gösteride sen de seyrettin. Onun bir tekrarı yok. Bu akşam başka bir şey olacak.
Evet.
Bu akşamkinin tekrarı yok ya. Her akşam, her gösteride, her anlatsam inanmazsın bölümü diyeyim artık. Her anlatsam inanmazsın akşamı seyirciyle birebir gerçekleşen bir alışveriş gibi ve tamamen onlara özel.
Gerçekten öyle.
Yani bu akşam burada işte 20 kişi, 30 kişi, 40 kişi, kaç kişi olacaksa ya da bir önceki gösteride kaç kişi varsa tamamen onlara özel bir paylaşım. Bu akşamki de bu akşamkilere özel bir paylaşım. Hiçbirinin tekrarı yok. Tekrar seyredelim, aynı şeylere bir daha gülelim deseler <laughs> imkan yok. Bizim için de yok, onlar için de yok ve bu çok bence kıymetli bir şey. Bugün şeydeyiz, ofisteyiz arkadaşlarla. Sonra bir tane şey geldi, adam biri geldi. Ondan sonra dedi ki bizim bir arkadaş var dedi, Akif dışarıda bekliyor. Aynen böyle geldi.
Hadi ya.
Evet geldi. Aynen öyle geldi.
Geldi mi? Akif geldi.
Evet. Yok arkadaş var dedi. Akif de dışarıda dedi.
Akif dışarıda.
Burada toplanıp belirli sayıda bir kişi bir şey oluşturuyoruz. Tıpkı senin de dediğin gibi kolektif, ortak bir şey oluşturuluyor. Ve bunun bir tekrarı yok. Bu kadar. Yani burada ve şimdi oluyor, bitiyor. O kadar. Bu çok tatlı bir şey. Beraber bir şey oluşturuyoruz aslında. Seyirciyi salak yerine koymamak da hoşuma gidiyor hakikaten. Çünkü seyirci takip ediyor yani zekasıyla dalga geçmemek lazım. Anlattıkları hikayeleri takip ediyorlar. Tutarlılığı takip ediyorlar. Olay örgüsünü takip ediyorlar. Senin dediğin gibi belki başında koyduğumuz bir karakteri ortada sonda bir tekrar göstermek, seyirciye bir tane kıymık atmak oluyor, o oltaya atmak oluyor. Aa helal olsun diyor seyirci. Bak onu da ben unutmadım, o da unutmamış oluyor. <laughs> Seyirciyle birlikte orada da bir bağ kuruyorsun falan. Evet farkındayız sizin de bizimle olduğunuzun ve yolumuza devam ediyoruz diyoruz. Bir anlatayım deneyim istersen.
Buyurun siz başlayın.
Tamam işte anlatayım.
Ama inanırım.
Belki inanırsın, belki inanırsın.
Metot demeseniz de aslında karakterinize içkin yeni durumlara, kendimizi zorlayacak durumlara girmeyi seviyoruz ve bunu dönüştürmeyi seviyoruz.
Evet.
Bahsettiğin şey doğru. Evet, birbirimizi zorlamak ama paradokstan bahsedeceğim. Zorlamanın da bizi artık hep aynı şekilde zorlarsak bu yine bizi artık zorlamamaya başlayacak.
Tabii.
Zorlamamak da belki bir yerde zorlamak olacak. Yani yeni bir şey yapmak, bence değiştirmek, yeni bir şey yapmak bizim metodumuz diye düşünüyorum.
<laughs> Evet. Orada da zaten seyirciden gelen hikayelerle dönüştürdüğünüz için o hep taze kalmış oluyor aslında, değil mi?
Evet, evet. Bizim için de öyle oluyor yani.
Yani
Bizim için de öyle oluyor.
Güneş'le de birbirimizi iyi tanıdığımız, bildiğimiz için tekrar bir şey söyleyeceğim. Malzemeyi bildiğimizden dolayı suplexine hakimiz. Yani Güneş'e hangi koşullarda zorlayabiliyorum, sınırları nedir? Hangi koşullarda zorlamamalıyım da yükünü hafifletmeliyim falan. Onun da dengesini, ayarını ikimiz de aslında birbirimize dair biliyoruz. Ben çok defa da onun gözünde şey görüyorum yani. Bunu da abime yapmayayım ya deyip sırtlandığını, yükü aldığını görüyorum.
<laughs>
Ya da işte hani ben bu yükü sırtlanamayacağım ama abim halleder deyip devrettiğini falan görüyorum.
Çok güzel.
Karşılıklı öyle bir iletişimimiz, yani alışverişimiz olduğu için üç dengesi Güneş'in dediği gibi yeri geldiğinde işi kolaylaştırmak, yeri geldiğinde işi zorlaştırmak üzerine sürekli evriliyor hakikaten.
Daha fazla buna devam etmeyelim'i anlıyor. Ben de onunkini anladığımı düşünüyorum. Yani bu sarmadı, buna devam etmeyelim deyince hemen konuyu değiştirmeye çalışıyoruz. Dur ya ben bunu çok sevdim falan deyip onun keyif aldığı bir biçimde hani o da kendisi challenge accepted olduğu kısımda ilerlemek istiyor. Ben de öyleyim. Belki de herhalde bunu daha uygun yapıyoruzdur.
Şeyin patlamasından bahsettik ama aslında orada bir uzlaşı da var. Tanıyor olmanın, iyi tanıyor olmanın bir uzlaşısı var. Seyirciler de hissediyor. Bunun içinde olmak çok taze hissettiriyor.
Lan daha gitsek giderdik. Işık yanıyor bize. Arkadan bir ışık veriliyor hani tamam artık yeter. Bir saat oldu falan diye.
<laughs> Öyle.
Sıla sağ olsun hani uzatmayın artık falan.
Biz de eve gideceğiz diye.
Bu fiyata bu kadar yeter falan diye. Ben daha devam ederdim. Koray abi de ederdi. Ama mecbur durmamız lazım artık falan oldu.
Çok güzel.
Bu böyle yaşanıyor yani. Evet. Çok sağ olun. Bir alnımdan öper misiniz ya? Çok heyecanlandım.
Görev seni bekliyorum.
Aa!
Hadi göreyim seni. Hadi bakalım.
Aa!
Hoş geldin Umut'cum.
Hoş buldum.
Evet.
Evet.
Bağlantımız var arkadaşlar.
Bir hoparlör bağlantımız var.
<laughs> Aynen.
Alo.
Metot metot seviyoruz madem.
Bir kaşık metot bir kaşık bize.
<laughs> Madem bir metotlanalım o zaman.
Bir bacağını bir at bakayım, bir bacağını bir gelsin.
Artık bir evet. Metot demişken.
<laughs> Kostüm de.
<laughs> Hazır. Aynen. Metotsal bir yerden değil belki ama özellikle doğaçlama adına ve hatta uzun biçimse, kısa biçimde de aynı şey geçerli ama yani doğaçlamanın genel olarak söylüyorum. Bencilliği çok kaldıran bir şey değil. Güneş de o konuda sağ olsun aynı bakış açısında. Benim bir şakam var ve şimdi ben sahne alacağım ve Güneş sen 5 dakika takıl kendi köşende. 5 dakika seyirci bende oğlum hadi evlat falan denilecek bir şey değil. Çünkü bencilleştiğin anda bunu geri çevirmeye başlıyor. Yani reddediyor. Onu kusuyor. Tamam artık seni gördük yeter. Biraz iki kişi iletişim görelim ya da işte karşı taraf ne yapıyor onu da bir görelim diyor. Bencilliği kaldıracak bir şey değil. İkimiz de neyse ki o konuda çok bencil insanlar olmadığımız için yani tabii ki şakalarımız var. Tabii ki eminim yani. Benim dediğimin 3 şaka sonrasını Güneş zaten düşünüyor, hazır ve cebinde barındırıyor o şakaları. Ama yerini çok iyi hesaplıyoruz gibi geliyor bana. Bu şimdi değil. Bu kadarı kafi.
Hmm.
Burada bir pedala basalım, bir duralım.
Hmm.
Ben bir şey yaparsam, habire kendim ön planda olmaya çalışırsam bu sefer partnerim çok boşa düşmüş olacak.
Hmm.
Tam bir tenis maçı gibi aslında. Sürekli bir karşılıklı o alışverişi halletmek gerekiyor. Bir connect diyorsun yani. Ay connect. Ben bunu bir düşüneyim tamam. Ay teşekkür ederim tamam daha fazla konuşma beni. Şey oluyor zaten zor tutuyorum kendimi.
İki kişi bir şey anlatıyor ve hani bir şey anlatmadan sadece takip etmek isteyen seyirci bile bazen kopabiliyor. Senin hem hikayede kalman, hem kendin yeni bir teklif götürmen, hem de onun teklifini dinleyip kafana tartman gerekiyor. Tek başına yapıp da partnerini de kopartabilirsin yani. Çok şükür böyle bir şey yaşamadık. Bu sistemde de yaşayacağımızı düşünmüyorum ama.
<laughs> Şu tür oyunları seviyoruz. Buna içkin şeyler vardır. Şu şu oyunlara dediğiniz sitcom gibi şeyler falan olabilir. Böyle örnekler var mı acaba?
Konuşacağız da konuşacağız gibi görünüyor bakalım yani.
Hmm. Bizim kadar iyisi <laughs> falan diyor.
Yok. Daha geçen gün konuştuk. Cenk Erdem mesela.
Hmm. Aa, evet.
İşte Cenk Erdem dedik.
Evet, severiz.
Üzerinde konuşmayı düşündüğümüz Marvel, DC yani çizgi roman. Bu tarz şeyler aslında. Çok hani film olarak karikatür dedi ya.
Ben de çok sıkı karikatür takip ediyordum.
Çizgi romana karikatür dedi ya.
<laughs> Karikatür, hayır karikatür.
Karikatür.
Gerçek karikatürden bahsediyorum.
Ha doğru evet.
Aynen aynen. Ben bayağı şey <laughs> işte uykusuz
Bat karikatür.
Aa.
uykusuz.
Normalde oyunculuk adına zaten kendi entelektüel birikimini beslemen gerekiyor.
Hmm.
Zaten illaki öyle bir şey. Özellikle konu doğaçlama olunca gerçekten de dediğim gibi yani biraz daha hayatın içinde olup o işte sosyal, kültürel bütün elementleri Takip edip edip 3 aşağı 5 yukarı bir şeylerden haberdar olup en azından bilgi sahibi olup kulak dolgunluğuna sahip olman gerekiyor ki bunların hepsi sana gösteride kullanabileceğin malzemeler haline dönüşüyorlar. Tuvalini renklendirebileceğin boya kalemlerine dönüşüyor.
Evet. Evet.
Monami'yi açtığımızda bir sürü pastellerimiz olmuş oluyor bizim elimizde.
Daha çok güzel.
Onların arasında her defasında her yeni sosyal kültür malzemesiyle, her yeni bir şeyle, her yeni bilgiyle onların arasında yeni yeni boyalar katıyoruz yani.
İnsanlar size nasıl ulaşsın?
Sahne İkarus'un sosyal medya hesabından da takip edebilirler.
Evet.
Bütün bilgileri oradan da edinebilirler. Diğer oyunlara dair ve gelecek olan oyunlara dair her şeye oradan ulaşabilirler.
Tabii ki sahneyle ilgili bütün bilgileri ya da bizlerle ilgili soruları ondan sorabilirler.
Sahne hala burada olacak mı?
Sahneyi üzerimize yıkacaklar. Biz sahneyi yıkacakken biz teşekkür ederiz abi.
<laughs> Çok teşekkür ederiz ya. Bu da aynı zamanda bu serinin ilk videosuydu. Muhtemelen bambaşka bir şeye
Aa!
Ya
dönüşecek
Ama
evet, biz yokuz falan.
zaten falan. <laughs> Aynen. Ben tek başıma.
<laughs> Ulaş tek başına konuşuyor.
Aynen.
tek verdiğimin kafası var.
Aynen. Ben doğaçlama falan değil mi böyle?
Korillo. Korillo.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Lillo.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun senin için de
Hayırlı
Evet öyle diyelim
o zaman.
olsun senin için de.
ha.
Aynen.
Sana da öyle diyelim.
Evet.
Bunu niye en sonunda söyledin ya?
Bilmiyorum, sana sakladım falan.
Ha, haberimiz yokmuş.
Daha nice videolarda görüşmek üzere diyorum.
Aynen. Umarım ya, umarım.
Tabii.
Evet.
Evet. Görüşürüz o zaman.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Puf.
<laughs>
<laughs> Mevsimler değişti, görüşmek üzere.
Aynen.
Öyle, evet.
Türkiye kış gelmiyor ama böyle bir eleştiri de gelsin.
<laughs> Ama bahar geliyor falan.
Geldi. <laughs> Evet, hayır.
Bu.
Evet. Siyasi mesajımız da verdik.
Yine sana söz, yine baharlar.
<laughs>
Evet. Bu kanalı da kapattık çünkü.
Aynen öyle.
Tabii ki bu kanalda açılmadan kapattı gibi.
İlk videoda. <laughs>
Bugün Rafael Nadal var yanımızda.
Ya, teşekkürler. Ama belden üstümü gördükleri için.
Hadi yani benden aşağısı benziyor zaten de.
<laughs> Sanki aynen evet ya.
Doğru. <laughs>
Alttan baksan tam Nadal.
Aynen.
Nadal?
Hemen tanırsın.
Ay yok ya, ulaşmış yok.
Kanalın ismini aldığı dayanıklılık gücü, dayanma gücü, stamina kelimesinin kondisyon çok iyiymiş ya bu arada.
Kondisyon.
Kondisyon.
Kondisyon ya.
Kondisyon.
Kondisyon değil mi?
Aynen. Bu anlamları karşılayan sizin de hayatınızda genç sanatçılar olabilir ya da herhangi birine aklınızda kalan bir anınız da olabilir ya da bir kelime, bir cümleyle bir şeyler söylemek ister misiniz? Çok merak ediyoruz.
Şöyle <laughs> aklımda kalan bir cümle değil de benim bir paragrafım vardı.
Evet, benim bir paragraf.
Böyle bu işi yapmak isteyen arkadaşlarla, uğraşan arkadaşlarla, hala aktif olanlarla falan bir fikir önerisinde bulunabilirim ya da işte kendi hayatımdaki bakış açımdan yola çıkarsak aslında bizler de sporcuyuz. Sahne üstünde yaptığımız şeylerle, tiyatro ya da diğer sanat dallarıyla falan spor yapmaktan bir farkı yok. Egzersizini yapıyorsun, kendini diri tutuyorsun, sağlam tutuyorsun. Hüseyin Bolt. Adamı biz koşarken görüyoruz. 10 saniyede kırdığı rekorlarla konuşuyoruz. Fakat o herif 20 yılını, 30 yılını, 40 yılını bu 10 saniye için çalışarak geçiriyor. Sen sadece 10 saniyeyle ölçüyorsun onu. 10 saniyesini görüyorsun. Ya da sahne üstünde sadece o anı görüyorsunuz. Ardında provaları var, ardında çalışması var. O yüzden sürekli aktif olsunlar, sürekli Özellikle tabii ki beden de önemli ama zihinlerini diri tutsunlar, algılarını açık tutsunlar. Sürekli kafa çalışsın, beden çalışsın, zihin çalışsın, hep aktif olsunlar diyorum ben. Bizim koşullarımız da uzun mesafe çünkü. Seyirciler onun sadece bir anını görüyor. Gördükleri andan ibaret değiliz biz. Geri planında ne olduğunu biz biliyoruz ve geri planı ne kadar fazla beslersek o kadar da faydalı olur diye düşünüyorum.
Sizden alabilir miyiz?
Yeni başlayan ya da işte daha genç arkadaşlara söyleyebileceğim şey şu. Bir proje olacak ve bir şey olacak ve ondan sonra işte artık ben tamamım ya da patlayacağım, olacağım gibi bir motivasyonları olmamasını.
Sabır padavan diyorsun.
Sabır, evet yani ben sabır staminası, sabır kondisyonu <laughs> geliştirmek için. Çünkü bu iş için sabır gerekiyor. Çünkü gün be gün değişen bir şey. Gün be gün üzerine bir şey koyman gereken bir alan. Sabırlı olmaları, bana da zamanında sabırlı ol denmişti. Sabırlı olmalarını tavsiye ediyorum. Ben staminamı o yönden güçlendirmeye çalışıyorum. Bir şey olacak ve ondan sonra ben çok büyük yerlere geleceğim gibi bir hedefleri olmasın. Yolculuktan keyif alsınlar. Yani varacakları noktadan ziyade yolculuktan keyif almaları zaten o staminayı da arttıracak.
Senin adına seni destekleyen bir şey söyleyebilir miyim?
Heveslerini. Buyurun.
Mücadeleyi de bırakmasınlar. Mücadele derken kötü bir şeyden bahsetmiyorum. Yani sürekli o işi yapmaya devam edersen, işte yine aynı şekilde egzersiz yapmak gibi, yani sürekli yapmaya devam edersen önünde sonunda bir yerden sonra bedenin alışıyor, zihnin alışıyor ve sen bir yerde denk geliyorsun. Doğru zamanda doğru yerde olmuş oluyorsun.
Evet.
İlk olumsuzlukta, ilk başlarına gelen kötü şeyde bırakmayıp, vazgeçmeyip, yılmayıp, eğer gerçekten seviyorlarsa, bu işle uğraşmak istiyorlarsa, yapmak istiyorlarsa yılmadan devam etsinler. Sadece devam etsinler yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Mücadele olarak ondan bahsediyorum. Devam etsinler.
Şöyle bir yanılgı var. Büyük sporculara falan baktığınızda da favori o. De bu adamın ilk yarışında ya da ilk maçında ne yaptığına bir bakmak lazım. Süreç yani bu. Acele etmemek lazım. Yılmamak lazım dediği gibi. Çünkü her zaman başaramazsın. Ama başarmak istiyorsan her gün çabalamalısın. Çok da takmayın da falan diyorum ben.
<laughs>
Hani.
Bizi de dinlemeyin ya bu kadar ama <laughs> dedik ama <laughs> ahkam kestim.
Evet, aynen öyle yani. Biz de evet, bizcesi bu. Evet.
Ahkam kestim yer miyiz?
Aynen, aynen.
Çok güzel.
Evet.
Ben hemen kesince yiyemiyorum.
Biraz soğusun. <laughs>
<laughs> Biraz bekletmenin makbul olduğunu.
Biraz bekletmek yiyor. Sıcağıyla yiyormuşum gibi geliyor bana.
<laughs> Katılıyorum ya. Benim de bu arada düzenleme yaparken <laughs>
Katılmalısın bu kostümle
Katılmalısın
ha, değil mi?
zaten yani hani zaten bu kadar <laughs> spordan konuştuk kesin.
Koşa koşa katıl.
<laughs>
Katılarak yani koşarak gelmişim. Sürecin kendisinden keyif almak gerçekten tatlı bir anahtar. O zaman sürdürmek istiyor oluyorsun zaten. Sürecin bir şeye çıkıp çıkmaması çok ilgilendirmiyor aslında.
İnsan şunu anlıyor. Süreçten keyif alıyorsan gerçekten yaptığın işten keyif alıyorsun demektir. Ama yok süreçten değil sen sonuçtan keyif alıyorsan başka bir hedefin var demektir.
Direkt yansıyor. İşte ekranda, görüntüde, sahnede zaten yansıyan bir şey. Ben de ahkam kesiyorum bakın.
<laughs> Sana da hemen bir
Hemen hemen aldım şey.
Evet, hakikaten öyle.
tabak çıkaralım mı?
Sen de vardı fazlasını kestik ama.
<laughs>
<laughs> <laughs> Küçük küçük.
Göz çıkarmaz senin.
Lazım.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz yeniden.
Çok sağ olun.
Başka sorular olursa farklı kostümlerle
Ha, lütfen.
Ki aynen farklı kostümlerle birkaç hafta
farklı <laughs>
Koşarak gelirim ben.
içerisinde tekrar bu sefer de seste bir sıkıntı vardı.
<laughs> Oo.
Bu arada ben teşekkür ediyorum. Bu ara çok spor videoları seyrediyorum. Sporcuların videolarını seyrediyorum. Gerçekten de onlar gibi böyle siyahlar, yaka mikrofonu burada falan.
<laughs>
Ses kalitesi şey, biraz ses kalın. Bana da böyle bir fırsat sunduğun için çok teşekkür ederim.
Aa, ne demek? Sesi daha kalın yaparım ben.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Anabol
Benimki de böyle olsun o zaman, ben de bütün sesim böyleymiş.
beslenme aynen.
Evet, biz de sana çok teşekkür ediyoruz Ulaş.
Ah, ne demek? Ne demek ya?
Biz ulaştığın için
Uğraştığın için.
<laughs>
fikrine sağlık. Umarım ki o kondisyon çubuğumuz hiç eksilmeden daha artı artı üstüne koya koya
Evet. Evet.
Umarım.
ilerler, kanalın adına da öyle.
Umarım ya. Umarım.
Hacimlenir.
Umarım.
Cimlenir. Şişeriz.
Cimlenir.
Hacimlenir.
Hacimlenir. Falan.
Cimce de biliyorum.
<laughs>
Cimcime.
Sahne Ikarus'tayız.
Sahne Ikarus'ta. Belki ileride izleyecekleri zaman daha büyük bir yerde olacağız. Onu da
Hı hı.
Aa, belki de.
bilemiyoruz ki.
Ama onu haber veririz herhalde.
Onu bir söyleriz abi.
<laughs> Aynen aynen.
Taşınıyoruz falan.
Ya bu
Bir anda oradayız.
Ulaş'ın kanalda milyon takipçiye
ya.
Aa, olabilir.
ulaştığında ondan sonra falan biz de öyle işbirlikleri.
Olabilir.
Ya bence bir 1000 kişi ya çok bence bu kanalın izleyici kitlesi çok niş ve çok belirli insanlar olacak.
Hı hı.
Keza bence bu çok tatlı ama bakalım yani. Hiç belli olmaz.
Nasıl yani? Totalde 1000 kişiye ulaşacağım ben. Daha fazlası yok gibi mi diyorsun?
Falan gibi. Ya ben
Binde kapatıyoruz.
Ya 1000'de kapatırım abi.
aynen.
1000 olunca kapatacağım gibi mi? Yoksa yani 1000 olmadan da video yüklemem gibi mi?
Abonelik.
Yo yo. Ben her hafta video yükleyeceğim. İşte hocalarımızla, sanatçılarla ve iyi oyunları olduğunu düşündüğüm oyunlarla.
Dinleyin ha. Size söylüyor.
Tabii. <laughs> Gideceğim yani hem izleyeceğim hem de konuşacağım.
Evet.
Sevdiğim bir şey olduğu için hem sizle tanışabiliyor oluyorum bir yandan.
Umuyoruz herkes adına.
Ne?
Umarım, evet.
Bu arada şunu da söyleyelim.
Evet, bu güzel temenniler.
Daha önce Anlatsam İnanmazsın'ı izleyenler de yorum atarsa altına çok keyifli olur.
Ha, evet. Biz de geri bildirim almış oluruz
Evet.
Aynen.
böylelikle. Yorumlarda bekliyoruz.
Hı.
Yorumlarda buluşalım.
Aşağıya.
Aşağı.
<laughs>
Aşağıda.
Şurada isimler çıkıyor.
Beğeni butonunda.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.
<laughs>
Eğitimlere, oyunlarımıza ve gelecekteki programımıza Sahne İkarus'un Instagram sayfasından ve web sitemizden ulaşabilirsiniz.
Çek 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 çek. Çak çak helal be.
Yani.